Evet, bizim hükümetimizin bizi ne kadar düşündüğünüzü, düşündüğünü nereden anlıyoruz? Trafik kazalarından. Nasıl? Türkiye Avrupa'da trafik kazaları konusunda bir numara. Bunu düşürmenin yollarını arıyordu hükümet ve bulmuş. Her şeyin fiyatını arttırdı. Mesela araba almak istiyorsunuz. Arabayı mesela başka bir ülkede üç tane alabileceğiniz paraya bir tane alabiliyorsunuz. Benzininizi güzel okkalı yapmış. Yedek parçalar pahalı. Geçişler pahalı. Yollar pahalı. Millet trafiğe çıkamıyor. Böyle olunca ne olacak? Kazalar düşecek. Bakın iki bin on dokuzdan sonraki kaza oranlarımız kesinlikle düşmüştür. Daha az kaza vardır. Çünkü arabasını boyatmak isteyen, kazıyan, bilmem ne yapan, ne bileyim onlar dünyanın masrafı kardeşim. Yani bir erkek olarak söyleyelim, bir metres tutsanız belki daha ucuza patlar arabadan. O yüzden hükümetimiz akıllı. İnsanlarımızın daha az ölmesi, kazaya uğramamaları için çok çalışıyor. Onları takdir etmemiz lazım. Bizim kazaya uğramamamız için her şeyi yapıyorlar, yapacaklar gibi gözüküyorlar. Araba fiyatlarını, benzinleri, yedek parçaları daha da pahalılaştırarak bizim bu ülkede daha güzel, daha uzun yaşamamız için her şeyi yapıyorlar ve yapacaklar. Buna inanıyorum. Ya siz? Neşemiz bol olsun, kahkahamız güzel. İçeceğimiz ayran ya da su olsun. Şerbet de olur. İyi günler dilerim efendim.